Değerli Kocaeli halkı, burası İzmit'i Başiskele'ye bağlayan sahil kesimi. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin deniz, deniz temizleme araçları Yalova, Yalova Belediyesi'nin talebiyle orada sahilde bir, bir takım temizlikler yaptılar. Bunda hiçbir anormallik yok aslında. Çeşitli başka şehirlerden bu tip taleplerin olması gayet doğal ve bunun yapılmış olması da güzel. Ama ben Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ni öncelikle bizim kendi sahillerimizdeki bu kirliliğe duyarlı olması gerektiğini düşünüyorum. Gördüğünüz gibi denizimiz e, inanılmaz kirli, kirli bir durumda. E, etrafta bakınız e, vatandaşlarımız piknik yapıyorlar. Ve bununla beraber e, inanılmaz bir kötü koku söz konusu. Bizim Anadolu'da bir laf vardır, e, eve lazım olan e, camiye haramdır diye. Mutlaka Yalova'ya da destek olunması lazım ama öncelikle Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bizim kendi sahillerimizi mutlaka çok acil bir şekilde temizlemesi gerekiyor. Buradan Büyükşehir Belediyesi'nin yetkililerini göreve davet ediyorum.